Eyvah, icradan bir kağıt geldi, ne olacak şimdi? Peki sizce gerçekten bu kağıtlar icradan mı geldi? İcranın böyle bir ödemeden, böyle bir kağıttan haberi var mı acaba? Öncelikle bunu bir kontrol etmek lazım. Nasıl kontrol edeceğiz? Şimdi ben size aradaki farkları göstereceğim. Bu sahte, yani dolandırıcıların göndermiş oldukları icra kağıdına benzer ama aslında icrayla hiç alakası olmayan bir kağıt. Bu da gerçek bir avukatın göndermiş olduğu bir ödeme emri. Bunlarda nasıl farklar var derseniz, öncelikle bakın, gerçek olan da burada bir hangi icra dairesine ait, hangi dosyanın hangi esas numarasıysa burada sol üst köşesinde yazması gerekiyor. Siz buradaki numarayı kendi UYAP vatandaşınıza girdiğiniz zaman bunu sorgulayabiliyor olmanız lazım. Size gözüküyor olması lazım. Onun dışında bakın burada altta Q R kodu dediğimiz kodlar var. Bu da sizi UYAP vatandaşa yönlendiriyor olması lazım. Onun haricinde burada bir icra müdür yardımcısı ya da icra müdürü kimse onun sicil numarası ve isminin burada altında yer alıyor olması lazım. Ama buradaki sahte olan da ne bir icra müdür yardımcısı, ne bir dosya numarası, ne de bir Q R kod, hiçbirisi yok ama size görüntüsü olarak aynı sanki icradan gelen bir ödeme emriymiş gibi gösteriliyor. Bir de I B A N numarasına dikkat edebilirsiniz. Bu I B A N numarası icra dairesine aitse yine bu doğrudur. Buradaki I B A N numarası bir şahsa aitse ya da bir avukata aitse bu yine sahtedir. Bunlara dikkat edin ve birçok kişinin faydalanması için bu videoyu herkesle paylaşın.